Buda bir zamanlar şöyle demişti: nasıl ki sağlam bir kaya rüzgarla sarsılmazsa, bilge kişi de övgü ya da eleştiri karşısında sarsılmaz. Günümüz dünyasında zihinlerimiz sürekli dış gürültüyle bombardımana tutuluyor. Fazlasıyla paylaşıyor, başkalarının duygularını içselleştiriyor, geçmişin yükünü taşıyor, herkesi memnun etmeye çalışarak tükeniyoruz. Gerçek tatmini asla sağlayamayacak kaynaklardan onay bekliyoruz. Oysa Buda iç huzurun dışarıda değil, içeride geliştirildiğini söyler. İç huzur, başkalarının onayında ya da dış dünyanın kaosuna verilen tepkilerde değil, bilgelikte, sükunet içinde ve gerçekten önemli olana dair derin bir anlayışta bulunur. Kendi enerjinizi korumak için şu beş yaygın hatadan kaçının. Hata bir. Fazla kişisel bilgi paylaşmak. Sessizliğin içinde güç vardır. Ne kadar çok şey paylaşırsak, o kadar fazla kişinin enerjisini hayatımıza davet ederiz. Bazıları destekleyici olabilir, ancak birçok kişi yargılar, eleştirir veya sözlerimizi aleyhimize kullanabilir. Buda doğru konuşma ilkesinin önemini vurgulamıştır. Konuşmalarımız bilinçli, bilgece ve ölçülü olmalıdır. Sözlerimiz yalnızca gerekliyse, faydalıysa ve gerçeğe dayanıyorsa söylenmelidir. Bir şeyi paylaşmadan önce kendinize şu soruları sorun. Bu bilgi gerçekten doğru mu? Başkalarının bilmesi şart mı? Paylaşmak bana ya da karşımdakine fayda sağlıyor mu? Bu sözler egodan mı yoksa bilgeliğin rehberliğinde mi söyleniyor? Daha az konuşup daha çok dinleyen kişi, daha büyük bir güce sahiptir. Kendi enerjinizi koruyun ve özel hayatınızı kutsal tutun. Sadece güveninizi kazanmış kişilerle paylaşın ve bırakın sözlerinizden çok, eylemleriniz sizi tanımlasın. Hata iki. Başkalarının negatif enerjisini üzerinize almak. Dünya acıyla dolu ve çevremizdekilere empati göstermek doğaldır. Ancak, şefkat ile başkalarının olumsuz enerjisini içselleştirmek arasında ince bir çizgi vardır. Başkalarının duygularını içselleştirme eğilimindeyiz. Öfke, üzüntü ve hayal kırıklıklarını sanki bizimmiş gibi taşıyoruz. Oysa Buda bağlanmamayı öğretti. Bu, duyarsız olmak değil, başkalarına yardım ederken kendimizi kaybetmemek anlamına gelir. Nasıl ki nilüfer çiçeği bulanık sularda açsa da kirlenmez, biz de başkalarının negatifliği içinde kaybolmadan onların yanında olmayı öğrenmeliyiz. Eğer çevrenizdeki insanların duygularını fazlasıyla üzerinize aldığınızı fark ederseniz, kendinize şu soruları sorun. Bu yük gerçekten bana mı ait? Yoksa yalnızca başka birinin acısına tanıklık mı ediyorum? Nazik olabilir miyim, ama yine de onların acısını kendi içime almadan kalabilir miyim? Hem şefkatli olup hem de nasıl dengede kalabilirim?
Kendinizi koruyucu bir ışıkla çevrelenmiş olarak hayal edin. Bu ışık başkalarına destek sunmanıza izin verir, ancak onların mücadelelerini sizin yükünüz haline getirmez. Gerçek şefkat, iç huzurdan vazgeçmek değil, başkalarını kendi yollarını bulmaları için yönlendirmektir. Hata üç. Geçmişin acılarına tutunmak. Buda der ki, öfkeyi tutmak, bir koru avuçlamak ve onu bir başkasına fırlatmayı beklemek gibidir. Yanan kişi aslında sizsiniz. Birçoğumuz enerjimizi geçmişteki ihanetleri tekrar tekrar hatırlayarak, kırgınlıkları besleyerek harcıyoruz. Oysa bu, olanları değiştirmez, sadece içimizi tüketir. Buda, her şeyin geçici olduğunu öğretmiştir. Ne mutluluk ne de üzüntü, ne başarı ne de acı kalıcıdır. Geçmişe tutunmak, avuçlarımızda suyu sıkıca tutmaya çalışmak gibidir. Ne kadar sıkarsak o kadar çabuk kayıp gider. Kendinize şu soruları sorun. Bu acıyı içimde tutmak bana huzur getiriyor mu? Ya eğer bırakabilseydim, nasıl bir insan olurdum? Bu yükü serbest bırakmak bana nasıl bir özgürlük sunardı? Affetmek, başkalarının yaptıklarını onaylamak anlamına gelmez. Affetmek, kendinizi geçmişin hapishanesinden özgür bırakmaktır. Olanı olduğu gibi kabul edin, derin bir nefes alın ve serbest bırakın. Gereksiz yükleri bırakın. Hata dört. Her şeye evet demek. Çoğumuz, evet demenin nazik, cömert ve yardımsever biri olmak anlamına geldiğine inanarak yetiştirildik. Ancak Buda aşırı bağlılığın ve gereksiz yükümlülüklerin tehlikelerine karşı uyardı. O, orta yolu öğretti, ne aşırı fedakarlık ne de aşırı bencillik, sadece denge. Her isteğe boyun eğmek sizi asil yapmaz. Aksine sizi yorar ve içten içe tüketir. Kendinizi tükenmiş hissettiğinizde, ne kendinize ne de başkalarına gerçekten verecek bir şeyiniz kalmaz. Bir şeye evet demeden önce kendinize şu soruları sorun. Bunu kabul ediyor muyum çünkü hayır demekten korkuyorum? Bu karar bana enerjimi veriyor, yoksa beni tüketiyor mu? Eğer kendi ihtiyaçlarımı önceliklendirseydim ne olurdu? Nazik ama kararlı bir şekilde hayır demeyi öğrenin ve bunu suçluluk duymadan yapın. Zamanınız, enerjiniz ve ruhsal sağlığınız değerlidir. Onları koruduğunuzda, gerçekten önemli olan şeylere daha fazla katkı sunabilirsiniz. Hata beş. Dış onay peşinde koşmak. Onay aramayın, bilgelik arayın. En büyük enerji kayıplarımızdan biri, başkalarının takdirini kazanma çabamızdır.
Çoğu zaman, sözlerimizi, eylemlerimizi ve hatta hayallerimizi, başkalarının beklentilerine göre şekillendiririz. Ancak Buda, dış doğrulamanın gelip geçici olduğunu öğretir. Bugün sizi överler, yarın eleştirirler. Eğer iç huzurunuz başkalarının görüşlerine bağlıysa, daima onların insafına kalırsınız. Bunun yerine kendinize şu soruları sorun. Gerçekten kendi doğrularımı mı yaşıyorum, yoksa başkalarının onayını kazanmak için mi varım? Kendimi değerli hissetmek için dışarıdan övgüye mi ihtiyaç duyuyorum? Kendi içimde dış onaya ihtiyaç duymadan nasıl kendimi kabul edebilirim? Mutluluk dış dünyadan gelmez. O, kendini tanımaktan, kendi değerlerine sahip çıkmaktan ve kendi yolunda güvenle yürümekten doğar. Enerjinizi korumak, insanlardan uzaklaşmak değil, bilgece seçimler yapmaktır. Sizi tüketen şeyin farkında olun ve artık size hizmet etmeyenleri serbest bırakın. Sözlerinizi bilinçli seçin, sevginizi şefkatle sunun ve hayat yolculuğunuzu, kendi gerçeğine kök salmış biri olarak güçlü adımlarla yürüyün. Eğer bu mesaj sizinle rezonansa girdiyse, daha fazla Budist bilgeliği için kanalımıza abone olun. Yolculuğunuzda huzur, berraklık ve güç bulmanız dileğiyle.